Namaste. Hoş geldiniz. Korona günlerinde yoga serimize devam ediyoruz. Sakin dersler yapıyoruz biraz bu dönemde. Ama yine de o hareketi hissedeceksiniz, o enerjiyi hissedeceksiniz. Birlikte başlayalım. Bağdaş kuruyoruz. Her zaman olduğu gibi ilk başta. Avuç içlerimizi yukarıya gösterip derin nefesler alıp veriyoruz. İyice bir uyumlanıyoruz burada. Evet, çok güzel. Şimdi ellerimizi dirseklerimizden tuttuk. Şöyle yan göstereceğim size. Evet, nefes alırken yukarıya kaldırıyoruz. Mümkün olduğunca çenemizi de yaklaştırıyoruz gövdemize. Nefes verirken dikleşiyor başımız. Nefes al ve ver. Al nefesini ve ver. Al, ver. Son kez yapıyoruz. Al ve ver. Çok güzel. Ayaklarını kelebek duruşuna getiriyorsun ve sağ elini yerleştirip sol elinle yana doğru geliyorsun. Şöyle göstereyim. Evet, nefes sakin. Al nefes. Sol elini koyuyorsun verirken. Tekrar alıyorsun, sağa doğru bırak kendini. Al nefes, ver nefes. Tam bir nefes al ver. Kollarını iki yana açıp sola dönüyorsun ve çeviriyorsun bedenini. Dilersen burada beline de takabilirsin elini artık. Şöyle ayağına hatta. Kasığına doğru. Nefes al dön. Nefes verirken diğer taraf. Ya da burada bırak. Çok güzel. Al nefes ve ver. Şimdi nefes alıyoruz. Verirken öne doğru bırakıyoruz kendimizi. Nereye gidersek orada kalıyoruz.
Ellerini burada sıkıştırma, kasma kendini. Omurganı rahat bırak. Her nefeste daha çok yere doğru yaklaştığını izle. Her nefese alışın ve verişinde. Verirken bırak kendini. Nefes alıyorsun ve veriyorsun. Çok güzel. Şimdi yavaşça kalktın. Omurganı yuvarlayarak ve başını da rahat bırakarak bir derin nefes. Arkaya ellerini yerleştir. Parmakların kalçalarını görüyor ve o açıklıkta. Omuzlarını geri al, göğsünü açtın. Dirseklerin birbirine yaklaşıyor. Dirseklerini kırdın ve kürek kemiklerin de birbirine yaklaştı. Başını da bırak. Çok güzel. Al nefes. Bedenin en son başın. Ver nefes, uzat bacaklarını. Tam bir nefes al, ver. Evet. Şimdi sol ayağını kasığına yerleştiriyorsun. Dileyen yukarıya alabilir. Yarım lotus gibi. Nefes alıp verirken öne doğru bırak kendini. Yine her nefeste bırakıyorsun bacağının üzerine bedenini, başını. Ve nefes alırken yukarıya. Yuvarlayarak omurganı. Verdin, uzattın bacağını. Şimdi diğeri. İster kasığına yerleştir, ister yarım lotusa al. Nefes al. Nefes verirken bırak kendini yine. Yavaşça yuvarlayarak omurganı kalkıyorsun, uzatıyorsun bacağını. Derin bir nefes al, ver. Şimdi ayaklarını iyice kendine doğru çek, dizlerine kırıp omurganı yukarı uzat, kollarını aç, sola dön, yakala ayaklarını iyice kendine doğru çek ve dön. Şimdi diğer tarafa aynı şekilde dönüyorsun. Al nefes, ortaya geldin. Ayaklarını ver nefes. Ayaklarını tutuyorsun. Birazcık kendine daha da çek. Nefes al. Yukarıya bak, omurganı düzelt. Nefes verirken yuvarla omurganı, başını bacaklarına doğru. Al nefes. Ver. Al. Ver. Son kez al. Ve ver. Çok güzel. Ortaya gel. Uzat bacaklarını, bir derin nefes.
Dizlerini kır. Hemen dört ayağa geç. Nefes al. Ver. Kedi inek nefesi al. Ver. Son kez al. Ver. Ortaya getir bedenini. Takıyorsun ayaklarını. Aşağı bakan köpeğe geç. Ve buradan ellerinin arasına doğru yürüyorsun. Bırak kendini. İstersen dizlerini kırabilirsin, yarım açabilirsin. Ve yukarıya. Geriye. Al. Tam bir nefes al ver. Tekrar al kollarını. Geriye. Düzel. Aşağı doğru bırak kendini. Yarım açıl. Bırak. Kır dizlerini. Sandalye pozisyonu. Nefes al ver. Omuzlarından, kulaklarından ileriye doğru uzatıyorsun. Sanki bir sandalyeye oturuyormuşsun gibi. Yavaşça düzel. Bir derin nefes. Hemen oturma pozisyonuna geçiyoruz. Geçtikten sonra ellerimizi kenetliyoruz. Nefes alıyoruz yukarıya. Verirken omurgayı yuvarla. Al nefes. Ver. Al. Ver. Son kez yapıyoruz. Aldık. Verirken aç ellerini. Yavaşça. Karın güçlü. Geriye doğru bırak kendini. Şavasana'ya geç. İstersen bir tane minder koyabilirsin başının altına. Burada bir derin nefes al ver. Ayaklarını mat genişliğinde açıyorsun ve dizlerini, ellerini de yerde, dizlerini nefes al. Verirken sağa yere koy. Al nefes sağ yukarı. Ver nefes sol. Al yukarı. Ver. Alıyorsun. Veriyorsun. Son kez. Sağ ve sol. Hemen ayaklarını kelebeğe getir. Ellerini de yana rahat bırak. Derin nefesler al ver. Kapa dizlerini, çek karnına. Ellerinle dizlerini tutup yanlara sallanıyorsun.
Ortada kal. Uzat bacaklarını ve Şavasana'ya geçerek dinleniyorsun. Uzun uzun sakin nefesler alıp veriyorsun. Evet. Umarım şifa olsun. Namaste.